Hayatta gerçekten kim başarılı olur biliyor musunuz? Bağıran, kendini gösteren ya da zorla sosyal çevrelere girmeye çalışan kadın değil. Nasıl sessiz kalacağını bilen kadındır. Gerçekten dikkatle gözlemlemeniz gereken kişiyi biliyor musunuz? Restoranın arka köşesinde oturan o dikkatli kadın. Etrafına bakmayan, sosyal medyada hiçbir şey paylaşmayan. Yine de ayağa kalktığında herkes fark ediyor. Hiç etrafınızdaki tüm kadınların bir şeyler kanıtlamaya çalıştığı hissine kapıldınız mı? Çok yüksek sesle konuştuklarını, çok fazla gösteriş yaptıklarını, her şeyi zorladıklarını ve siz orada sessizlik, huzur, güzel bir şarap ve gerçekten önemli bir sohbet arzuluyorsunuz. Eğer böyle hissediyorsanız, bu video tam size göre. Ben Carol Karlı Zarafet kanalından ve bugün bir kadının sahip olabileceği en güçlü pozisyonu konuşacağız. Stratejik görünmezlik pozisyonu. bir. Stratejik konumlandırma sanatı konuştuğunuzdan daha çok gözlemlersiniz. Havaalanı salonunda, beş yıldızlı otelin kafeterya sırasında, hayır kurumu kokteylinde. O yemeği çekerken siz garsonu gözlemliyorsunuz. O paylaşım yaparken siz öğreniyorsunuz. Emily Post Enstitüsü, gerçek görgü kurallarının farkındalık üzerine olduğunu öğretir. Çevrenizin farkında olmak, sosyal işaretlerin farkında olmak, başkalarının rahatlık seviyesinin farkında olmak. Ancak görülmeye odaklandığınızda bu farkındalığı geliştiremezsiniz. Stratejik görünmezlik, zarafetin doğal habitatında incelenmesine olanak tanır. Gerçekten rafine kadınların mekanda nasıl hareket ettiklerini, personelle nasıl etkileşim kurduklarını, sosyal rahatsız edici anları nasıl ele aldıklarını gözlemleyebilirsiniz. Diğerleri performans sergilerken siz hazırlanıyorsunuz. Peki bu zarif kadınlar kimsenin bakmadığını düşündüklerinde ne yapıyorlar biliyor musunuz? Şimdi size anlatacağım. Önemsiz olduğunuz için görünmez olmakla, angaje olmadan önce gözlemlemeyi seçtiğiniz için görünmez olmak arasında fark vardır. Zarif kadın kendini stratejik olarak konumlandırır. Sosyal etkinliklerde yönünü belirleyecek kadar erken gelen ama endişeli görünmeyecek kadar da erken gelmeyen kadındır. Nerede oturacağını dikkatlice seçer, dikkat merkezinde değil ama çevrenin dinamiğini gözlemleyebileceği şekilde konumlanır. Konuştuğundan daha çok dinler, bu da ara sıra yaptığı katkıları daha etkili kılar. iki. Hazırlıktan gelen güven. Burada çoğu kadının güven konusunda anlamadığı şey var. Hazırlıklı olduğunuzu bilmekten gelen özel bir güven türü vardır. Bu, kimsenin güvensizliklerini keşfetmeyeceğini umut eden birinin kırılgan güveninden farklıdır. İşini yapmış birinin sakin güvencesidir. Uygun görgü kurallarını çalıştığınızda hangi çatalı kullanacağınız konusunda endişelenmezsiniz. Kültürde gerçek ilgiler geliştirdiğinizde, rafine sohbetlere katkıda bulunacak hiçbir şeyiniz olmadığı için paniğe kapılmazsınız. Zor durumlar için zarif tepkiler pratik ettiğinizde sosyal zorluklar korkutmaz. Bu hazırlık en iyi özel hayatta, stratejik görünmezlik döneminizde gerçekleşir. Kimse bakmadığı zamanı, herkes baktığında olmak istediğiniz kadın olmak için kullanın. En zarif kadınlar güvenin mükemmel olduğunuza inanmakla ilgili olmadığını anlarlar, karşınıza çıkan herhangi bir durumla zarafetle başa çıkabileceğinizi bilmekle ilgilidir. Bu tür güven taklit edilemez ve denetim altında geliştirilemez. Çiçek açması için görünmezliğin güvenliğini gerektirir. üç. Sosyal görünmezliğin stratejik avantajları.
Bazen dünya büyük bir kibir sahnesine dönüşmüş gibi görünür ve siz sadece performans sergilemeden büyümek istersiniz. O kız bugünün çoğu zarif kadının unuttuğu bir şeyi anladı. En büyük avantajınız dikkat merkezinde olmak değil, bundan özgür olmaktır. Dikkat edin, çünkü bu bölüm sıradan kadınları olağanüstü olanlardan ayırır. Gözlemlediğim en başarılı kadınlar iki tür görünmezlik olduğunu anlarlar. Sizi küçülten ve olağanüstü bir şey inşa ederken sizi koruyan. Strateji olarak sosyal görünmezlik saklanmak ya da büzülmekle ilgili değildir. Diğerleri kendi gürültülerinden dikkatleri dağılmışken, dünyada niyet ile hareket etmekle ilgilidir. Bir seyirci için performans sergilemediğinizde, olmak istediğiniz kadın olmaya tamamen odaklanabilirsiniz. Geçenlerde İstanbul'da sofistike bir restoranda buna tanık oldum. Yalnız yemek yiyen iki kadın vardı. Biri açıkça performans sergiliyordu. Sürekli telefonunu kontrol ediyor, birinin markalı çantasını fark edip etmediğini görmek için etrafına bakıyor, yakındaki masaların önemli işi hakkında konuşmasını duyacağı kadar yüksek sesle konuşuyordu. Diğer kadın sessizce oturmuş, garsonları gözlemliyor, diğer müşterilerin nasıl davrandığını fark ediyor, atmosferi absorbe ediyordu. İlki güvensizliğini yayarken o yazılı olmayan kuralları öğreniyordu. dört. Stratejik görünmezlik yoluyla yeniden yaratma gücü. elli yıllarda on yedi yaşındaki Norma Jean adında bir kız İkinci Dünya Savaşı sırasında bir uçak fabrikasında paraşüt katlayarak çalışıyordu. Etrafındakiler için özel biri değildi. Ama bu görünmezlik onun en büyük silahı oldu. Herkes görülmek ve yargılanmaktan endişelenirken o deneyim yapmakta, dönüşmekte, tamamen farklı biri olmakta özgürdü. Norma Jean'in kim olduğunu kimse bilmiyordu. Bu da olmayı seçtiği kişi olabileceği anlamına geliyordu. Fotoğrafçı David Conover onu fark edilmeye çalıştığı için değil, çalışırken gerçekten kendisi olduğu için keşfetti. Bu otantiklik, dönüşüm özgürlüğüyle birleşince tarihin en ünlü yeniden yaratmalarından birinin temelini oluşturdu. Marlene Dietrich ve onun sade zarafetini düşünün. Ya da ünlü "yalnız bırakılmak istiyorum" sözüyle izolasyonu sofistike güç biçimi haline getiren Greta Garbo. Bu kadınlar gizeminin sergilemenin asla başaramayacağı şekillerde manyetizma yarattığını anladılar. Ama bu prensibi anlamak için film yıldızı olmanız gerekmiyor. Tanıdığım her zarif kadın hayatındaki geçişleri, yeni işler, yeni şehirler, yeni sosyal çevreler, kendini rafine etme fırsatları olarak kullandı. Yeni bir şehre taşındığınızda kimse partilerde çok konuşan kadın olduğunuzu bilmiyor. Yeni bir işe başladığınızda kimse profesyonel ortamlarda güvenle mücadele ettiğinizi bilmiyor. Yeni bir sosyal gruba girdiğinizde kimse sofistike kalabalıklara uyum sağlama konusundaki önceki güvensizliklerinizi bilmiyor. Bu görünmezlik anları hediyelerdir. Eskiden kim olduğunuz hakkındaki başkalarının beklentilerinin ağırlığı olmadan olmakta olduğunuz kadını pratik etme fırsatlarıdır. beş. Özelden tabanınızı inşa etmek. Tanıdığım en zarif kadınlar ciddi çalışmalarını özel hayatta yaparlar. Görgü kuralları hakkında kitaplar okurlar, konuşma becerilerini pratik ederler, kültür ve güncel olaylarda gerçek ilgiler geliştirir ve kişisel stillerini rafine ederler. Bunların hepsini kamuoyu denetiminden uzakta, İşte burada görünmezliğiniz paha biçilemez hale gelir. Önemli bir akşam yemeği yerine evde uygun yemek görgü kurallarını öğrenirken hata yapabilirsiniz. Toplantı odasında yerine aynada kendinden emin vücut dili pratik edebilirsiniz. Ağ kurma etkinlikleri yerine güvenli arkadaşlarla sofistike sohbet konularını deneyebilirsiniz. altı. Arkasındaki psikoloji özgürlüğünüz spot ışığı etkisi adında, çoğu insanın başkalarının kendilerini ne kadar fark ettiğini abarttığını kanıtlayan psikolojik bir fenomen vardır. İlk kez psikologlar Thomas Gilovich, Victoria Medvec ve Kenneth Savitsky tarafından belgelenen spot ışığı etkisi, insanların gerçekte olduğundan çok daha fazla fark edildiklerine inandıklarını ortaya koyar. Ünlü deneylerinde utandırıcı tişörtler giyen katılımcılar herkesin fark ettiğini düşünürken, gerçekte çok daha az insan gerçekten fark etmişti. Ama işte her şeyi değiştiren bir detay var. Bir partide sözlerinizi karıştırdığınız o an, iş yemeğinde yanlış çatalı kullandığınız o zaman, bir etkinlik için yanlış kıyafet giydiğiniz o gün, bu anların herkesin hafızasında kazındığını düşünüyorsunuz ama gerçek şu ki çoğu insan sizinkini kataloglamak için kendi performansları hakkında endişelenmekle çok meşguldü. Enstitüsü yüz yıldan fazla Amerikan görgü kurallarına rehberlik eden Emily Post bunu derinden anladı. Gerçek zarafetin mükemmel performanstan değil, başkalarına karşı düşüncelilikten geldiğini yazdı. Bu da içe değil, dışa odaklanmak anlamına gelir. Saygı görmek istiyorsunuz ama züppe görünmekten korkuyorsunuz. Büyümek istiyorsunuz ama eski arkadaşlarınız tarafından yargılanmaktan endişeleniyorsunuz. Hayranlık uyandırmak istiyorsunuz ama kendini sergilemeyi nefret ediyorsunuz. Bunun için bir yol var ve kimseye, olmakta olduğunuz kadın dışında hiçbir şey borçlu olmadığınızı fark ettiğinizde başlar. yedi. Ne zaman ve nasıl ortaya çıkılır? Stratejik görünmezliğin amacı sonsuza kadar gizli kalmak değildir. Doğru izlenimi bırakmaya hazır olduğunuzda ortaya çıkmaktır. Zarif kadın doğru zamanlamayı anlar, dönüşümünü duyurmaz ya da değişikliklerine dikkat çekmez. Sadece yüceltilmiş benliğini tutarlı ve otantik şekilde dahil etmeye başlar. İnsanlar farkı fark eder ama tam olarak neyin değiştiğini ifade edemezler. Bu başarılı kişisel rafine etmenin işaretidir. Açığa çıkarmada bir sanat vardır. İnsanları otantik olmayan dramatik bir değişiklikle şok etmek istemezsiniz. Bunun yerine özel hayatta geliştirdiğiniz kadını kademeli olarak sergilemek istersiniz. Geliştirilmiş duruşunuz doğal hale gelir. Daha sofistike kelime dağarcığınız sohbetlerde organik olarak ortaya çıkar. Kültür ve güncel olaylardaki geliştirilmiş bilginiz tartışmalara katkılarınızı zenginleştirir. İnsanlar sizi farklı performans sergilediğiniz için değil, gerçekten farklı olduğunuz için farklı görmeye başlarlar. Bu dönüşüm ile tiyatro arasındaki farktır. sekiz. Seçici görünürlüğün lüksü. Ama kimsenin fark etmediği bir detay var. Ve bu görmezden gelinecek mi yoksa unutulmayacak mı olduğunuzu belirler. Görünmezliğin gücünü anladığınızda görünürlüğü stratejik olarak kullanabilirsiniz. Herkes için her zaman performans sergilemek yerine Ne zaman ve nerede görüleceğinizi ve kim tarafından görüleceğinizi seçebilirsiniz. Bu seçici görünürlük yaklaşımı inanılmaz derecede sofistikedir. Herkesten dikkat için umutsuz olmadığınız anlamına gelir, hangi dikkati beslediğiniz ve kimden beslediğiniz konusunda kasıtlısınız. Zarif kadın günlük ortamlarda neredeyse görünmez olabilir, tam varlığını önemli olan durumlar için saklayabilir. Büyük gruplarda sessiz olabilir ama samimi sohbetlerde büyüleyici olabilir. Günlük görevler için sade giyinebilir ama önemli etkinlikler için kusursuz olabilir. Bu seçicilik yorgunluk yerine merak yaratır. İnsanlar bazen manyetik, bazen gizemli olan kadın hakkında meraklı olurlar. Herkese özgürce verilmek yerine tam dikkatinize erişimi hak etmek isterler. Önümüzdeki üç gün için meydan okuma. Gözlem zarafetini pratik edin. Halka açık bir yere gidin ve sadece gözlemleyin. Performans sergilemeyin, dikkat aramayın. Sadece insanların nasıl hareket ettiğini, konuştuğunu ve etkileşim kurduğunu gözlemleyin. Bazı insanları akılda kalır, diğerlerini unutulur kılan şeyin ne olduğunu fark edin. Sonra geri dönün ve yorumlarda ne öğrendiğinizi bana anlatın. Bu egzersiz size sosyal dinamikler hakkında herhangi bir görgü kuralları kitabının öğretebileceğinden daha fazla şey öğretecektir. Stratejik görünmezliği anlayan kadın, sürekli performans sergileyenler üzerinde önemli bir avantaja sahiptir. Sürekli yargı baskısı olmadan öğrenme, büyüme, hata yapma ve kendini rafine etme özgürlüğüne sahiptir. Unutmayın, şu anda en büyük avantajınız kimsenin kim olmakta olduğunuzu bilmemesi olabilir. Bu özgürlüğü kasıtlı olarak kullanın. Zarafetinizi özel hayatta inşa edin. Sofistike davranış kodlarını çalışın. Gerçek ilgiler ve rafine zevkler geliştirin. Zorlu durumlar için zarif tepkiler pratik edin. Görülmeye hazır olduğunuzda, zarif olmaya çalışan biri olarak değil, zarif olan biri olarak ortaya çıkacaksınız. Bu otantiklik taklit edilemez ve görmezden gelinemez. Görünmezliği dönüşüm aracı olarak nasıl kullanacağınızı anlamada değer bulduysanız, lütfen Karlı Zarafet kanalına abone olun, bildirim zilini etkinleştirin ve beğeni bırakın. Desteğiniz gerçek sınıfın özel hayatta inşa edildiğini ve niyetle açığa çıkarıldığını anlayan kadınlar için içerik oluşturmaya devam etmeme yardımcı oluyor. Zarif kadın, vulgar olanın yüksek sesle kanıtlamaya çalıştığını sessizce inşa eder. Bu video size hitap ettiyse, sessizlik de güçtür yorumunu yapın. Ve unutmayın, gerçek zarafet asla gürültülü değildir ama her zaman duyulur. Gerçek sınıf sahibi kadın olmanın rafine sanatı hakkındaki bir sonraki sohbetimize kadar.